Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, En'am suresi seksen dördüncü ayeti kerimeye geldik. Sabahki tefsir dersinde işlemiştik. Bu ayetler seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altıncı ayetler. Sanki Mevlamızın böyle bir peygamberlerinin isim listesi. Burada on sekiz tane peygamber geçiyor. seksen üçüncü ayeti kerimede sade İbrahim aleyhisselam var. seksen dört, seksen beş ve seksen altıda ise geri kalan on yedi peygamberin ismi zikredilmiş. Bu peygamberlerin hepsi İbrahim aleyhisselamla alakalı. Zaten burada anlatacak inşallah, vaktimiz yettiğince inşallah biz de buradan okuyacağız. Şimdi Mevlamız şöyle buyuruyor seksen dördüncü ayet-i kerimede: Ve vehebnâ lehu İshâka ve Ya'kub. Biz İbrahim'e İshak ve Yakub'u hediye ettik. Vehebe, hibe etmek, hediye etmek manasında. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın ilk oğlu İsmail Aleyhisselam. Daha sonra ikinci oğlu ise İshak Aleyhisselam. İlk oğlu İsmail Aleyhisselam Hacer annemizden, ikinci oğlu İshak Aleyhisselam ise Sare annemizden. Hatta böyle bizde Sare diye derler ama tam Arapça karşılığı Sera'dır o. Sera. Yani tefsirlere baktığımız zaman Sera diye yazıyor ama işte Türkçe'ye geçişi Sara olmuş. Olsun, ikisi de gider yani. Ondan sonra Sara annemizden. Şimdi burada Mevlamız Celle Celaluhu e, İshak Aleyhisselam'ı anlatırken İbrahim Aleyhisselam için bakın hibe ettik diyor, hediye ettik diyor. Biz İbrahim'e İshak'ı hediye ettik. Yakup Aleyhisselam zaten Yakup Aleyhisselam torunu. İshak Aleyhisselam oğlu. Yakup Aleyhisselam da İshak Aleyhisselam'ın oğlu, torunu oluyor İbrahim Aleyhisselam'ın. Peki şimdi niye böyle bir ifade kullanıldı? Yani mesela Mevlamız hediye ettik değil de verdik diyebilirdi. Biz İbrahim'e İshak'ı verdik diyebilirdi. Lütfettik. Böyle değişik kelimeler kullanılabilirdi. Ama burada hibe kullanılmış, hediye ettik manası kullanılmış. Şimdi şundan dolayı diyor müfessirler. Burada güzel bir incelik var. Şimdi İshak Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'ın yaşlılık döneminde dünyaya geldi.
İbrahim Aleyhisselam'ın yaşlılık döneminde dünyaya geldi. Ama öncesinde bir oğlu daha vardı ki İsmail Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam'ın başından da İbrahim Aleyhisselam'la beraber, yani baba oğul, Hacer annemiz de dahil çok büyük bir imtihan geçirdiler. Hatırlıyoruz onu. Bir kurban imtihanı geçirdiler yani. Ondan sonra Mevlamız ne buyurdu? İbrahim, oğlunu kesmen gerekiyor, kurban etmen gerekiyor. Yani burada çok ciddi bir teslimiyet imtihanı var. Ondan sonra hadi bakalım baba oğul, ondan sonra anne hanım hep beraber o teslimiyet elbisesini kuşandılar ve İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmeye gittiler. Bu az bir şey değil. Ve İbrahim Aleyhisselam bıçağı İsmail Aleyhisselam'ın boğazına dayadı yani. O kadar. Yani düşünün. Bak hepsinden, her şeyden vazgeçmişler. Bu az bir şey değil. Değil mi? Oğlunu kurban et. Bir de İsmail Aleyhisselam böyle tam tatlı döneminde. Böyle koşmaya başlamış, yeni yeni tam sevilecek, babasıyla oynayacak dönemde yani. Mevlamız ne buyuruyor? Kurban edeceksin. Ve İbrahim Aleyhisselam kazandı mı imtihanı? Kazandı. Değil mi? Yatırdı hatta taşın üzerine. O kadar. Kazandı. Kazandı. İşte kazandığından dolayı bakın çok büyük bir fedakarlık, çok büyük bir teslimiyet örneği verdi. Ondan sonra imtihanı kazandı. İşte imtihanı kazandığından dolayı, büyük bir fedakarlık örneği sergilediğinden dolayı Allah Celle Celaluhu de ona aradan yıllar geçtikten sonra mükafat olarak İshak Aleyhisselam'ı verdi. Yani o yüzden Mevlamız ne buyuruyor? Biz ona İshak Aleyhisselam'ı hediye ettik. Yani burada şunu anlıyoruz demek ki kıymetli müminler, fedakarlık ne kadar çok olursa mükafat da o kadar oluyor. Fedakarlık nezdinde fedakarlık ne kadarsa mükafat da o kadar çok geliyor. Tabi bunun tersi de geçerli. Mesela bir yine kıssa anlatmış olalım bununla alakalı. Zamanın birinde bir bakkal amcamız var. Tabi eskiden hatırlarsınız onları. Ben hatırlıyorum. Siz de rahat rahat hatırlarsınız. O çift taraflı teraziler olurdu. Mesela terazinin bir tarafına demir kilo koyarlar. Yarım kilo, bir kilo böyle koyarlar. Bu tarafa da diğer tartacak tarafı işte şekerdir, yağdır, tuzdur vesaire neyse. Yukarıdan böyle kaldırdılar mı, dengelendi mi tamam. Bir kilo oldu o. Eskiden teraziler öyleydi. Şimdi ondan sonra ya da çift taraflı alttan teraziler de vardı. Şimdi bu bakkal amcamız sağ olsun böyle tartıyor, gelene gidene işte satıyor. Kendince dürüst yani. Şimdi bir tane de mahallelerinde bir hacı amcamız var. Hacı amcamız. O da yani çok bir değil böyle belki bir tane belki iki tane ineği var. Kendi çapında tereyağı yapıyor ama sağ olsun besmeleli, hamdeleli adam çok da lezzetli yapıyor. Bizim bakkal amcamız da devamlı ondan tereyağı alıyor. Devamlı ondan tereyağı alıyor ama yani çok alamıyor. Çünkü hacı amca çok az yapıyor. Yani böyle bakkalda satacak kadar değil de evinde yiyecek kadar alabiliyor. Bir kilo, iki kilo. Hacı abi de devamlı Belirli aralıklarla ona tereyağını getiriyor. Şimdi bir gün bu bakkal amcanın, hani ben bilerek bakkal amca diyorum, bakkal amcamızın aklına şöyle bir şey geldi. Ve insanlık hali dedi ki ya ben bu adamdan devamlı dedi böyle alıyorum ne zamandan beri, uzun zamandan beri. Ya bu adam ya dedi tereyağını dedi, az veriyorsa bana. Ulan nasıl olsa her hafta alıyor bu benden, her hafta alıyor benden. Her hafta biraz kıssa, her hafta biraz kıssa. Oh dedi bir daha getirsin dedi tereyağını, bu sefer de tartacağım dedi. Bu sefer tartacağım. Hacı amca getirdi tereyağı. Hacı amca tereyağı, adam tereyağını bıraktı gitti. Şimdi bizim bakkal amca tereyağını koydu. Ondan sonra bir tarafa da tartıyı koydu ki bir kilodan az çıktı. Hani elektronik tartı olsa dersin ki dokuz yüz gram çıktı mesela. Tabii o zaman elektronik tartı yok. Ama bir kilodan az çıktı. Bu acayip bozuldu. Ulan yıllardan beri tereyağı alıyoruz. Adam meğer bize baksana neler yapıyormuş. Hani affedersin kazıklanıyormuşuz meğer. Böyle dedi bir daha gelsin dedi ona söyleyecek lafım var. Hacı amca geldi, muhterem nur yüzlü, güler yüzlü, mütebessim bir amcamız. Hacı amca yazıklar olsun, biz de sana güvenmiştik. Uzun zamandan beri ben senden tereyağı alıyordum. Baksana tarttım az çıktı. Bu mudur insanlık, bu mudur Müslümanlık? Güven bu muydu? Deyince hacı amca şöyle acı bir tebessüm etmiş. Evladım haklısın demiş, yani diyecek bir şeyim yok. Ama demiş olay şöyle gelişti. Bakın çok önemli. Olay şöyle gelişti. Hani tartıyoruz ya tereyağını. Evet. Ben evde bir kiloluk tereyağını kaybetmişim. Estağfurullah. Bir kiloluk demiri kaybetmişim. Bir kilo tartması lazım. Evet. Ben de geldim senden bir kilo şeker aldım. Şimdi diyor terazinin bir kefesinde senden aldığım şekeri koyuyorum. Bir kefesine de tereyağını koyuyorum. Öyle tartıyorum dedi.
Demek ki onun şekeri de.
İşte bakın bakkal amca bakkal amca bak. Bir kilo tereyağı, estağfurullah bir kilo şekere bir kilo tereyağı. dokuz yüz gram şekere dokuz yüz gram tereyağı. Yani insan ortaya ne koyuyorsa onu alıyor. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası da e, bunu gösteriyor. İbrahim Aleyhisselam'ın çok ciddi bir fedakarlığı vardı İsmail Aleyhisselam'dan dolayı. Allah Celle Celaluhu o fedakarlığından dolayı yaşlılık zamanlarında, artık biz ona ne diyoruz yaşlılık zamanlarında, böyle tam torun sevecek zamanda işte İbrahim Aleyhisselam'a Mevlamız İshak Aleyhisselam'ı hibe etti, hediye etti. Sana yakışır kulum dedi. Sara annemiz de ikisine. He, ne oldu şimdi? İshak Aleyhisselam verildi. Şimdi burada e, şu var. Tabii akla şöyle bir soru da geliyor. Onu da cevaplamış olalım. Mevlamız ne buyuruyor? Biz İbrahim'e İshak'ı verdik, bir de Yakup'u verdik. Baba oğul. Peki İsmail Aleyhisselam niye zikredilmedi?
Değil mi? Böyle bir soru da geliyor akla. Niye İsmail Aleyhisselam'a da zikredilmedi? Bunda da şöyle bir izah yapıyorlar. Birincisi şu. Burada şimdi aziz Allah. Burada şimdi arkadan gelen peygamberler Mevlamız anlatıyor. Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Eyüp Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam. Bunların hepsi İshak Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Hani arkadan gelen peygamberler var ya, on yedi tane peygamber zikrediliyor burada. Sadece Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam. Bunlar müstesna ikisi. Geri kalan peygamberler İshak Aleyhisselam'ın soyundan geldiği için Mevlamız Celle Celaluhu İsmail Aleyhisselam'ı zikretmedi diye bu şekilde bir hikmet söylüyorlar. Bir de bir hikmet daha var. Niye İsmail Aleyhisselam zikredilmedi de sadece İshak Aleyhisselam zikredildi? O da şundan dolayı, burada yine gönderilen, okuyacağız inşallah önümüzdeki derslerde, peygamberler hepsi İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerdi. Yani Yakup Aleyhisselam ve sonrasında. İşte o yüzden Yakup Aleyhisselam'ın da babası kim? İshak Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan bir tane peygamber gelmiştir. O da kim? Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte burada zikredilen peygamberler İsrailoğullarına gönderilen peygamberler olduğu için Mevlamız Celle Celaluhu İsmail Aleyhisselam'ı burada zikretmedi diye böyle bir cevap da veriyorlar. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki derslerimizde okumaya devam ederiz. El Fatiha.